Merhaba Kent Eğitim Koleji'nin minik öğrencileri. Nasılsınız? Sesinizi duyar gibiyim. Ben de sizi çok özledim, çok seviyorum. Sizin için hazırladığım etkinlikleri de sunmak için sabır, sabırsızlanıyorum. Ee, ilk konumuz, şöyle çeviriyorum, üç boyutlu figür oluşturma. Biliyorsunuz bu hafta Kütüphaneler Haftası, Kütüphaneler Haftası teması çerçevesinde üç boyutlu bir figür oluşturacağız. Kitap okuyan. Sizin de bol bol okuduğunuzu biliyorum. Bunun için de hangi malzemeler lazım? Evde bulunan malzemeler çoğu. Bir adet otuz beşe yirmi beş resim kağıdımız. Şöyle göstermek istiyorum. A dört de olabilir. Kurşun kalemimiz burada. Pastel boyamız, keçeli kalemimiz, mas-, e, makasımız ve piritimiz. Şimdi, e, çalışmamıza geçebiliriz. Evet, öncelikle çizimimizi yapmamız gerekiyor. Çizimimizi yapmak için ölçüler kullanacağım. Şöyle, e, bantımı alıyorum. Kalıp olsun diye, size kolaylık olsun diye. Bantımı etrafından çiziyorum. Biz bu çizime şablon çizim diyoruz. Daha önce size demiştim. Herhangi bir şekli koyup da etrafını çizmeye şablon çizimi deniyor. Ardından bunu bir baş olarak düşüneceğim. Kitap okuyan akıllı çocuğumun kafası diye. Hemen hemen yarısından biraz fazlasını da evet saçları olarak ayırıyorum. Sonra aşağı bakar şekilde gözlerini yapıyorum. Minik bir burun ve gülümseyen bir ağız. Evet, şimdi yapacağımız şey ise şu şekilde yavaş yavaş iki yanına kollarını açmış şekilde, çünkü bu kollarıyla kitabı tutacak. Parmaklarını çiziyorum. Evet, en basit şekilde çizmeye çalışıyorum ki güzel öğrencilerim de kolaylıkla çizebilsin. Evet, dilerseniz buna bakarak bu tarafı da çizersiniz. Ya da daha önce size gösterdiğim gibi bunun simetrisini alabiliriz. Bunu nasıl yaparız? Tam çizdiğimiz şey nesnenin, figürün ortasından bir işaretleme yaparız. Ve ardından bu işaretlemeyi kapatıp iki kat şeklinde keseriz. Bunu iki kat kestiğimizde aynı şekil arkadan da çıkmış olacak. Evet, şimdi kesim işlemine geçebiliriz.
Evet, şimdi figürümüzü renklendiriyoruz. Bunun için evde bulunan pastellerimizi kullanabilirsiniz. Mesela yeşil. Evet, şu şekilde kıyafetimizi renklendiriyoruz. Çok güzel desenler yapabilirsiniz, süsleyebilirsiniz. Rengarenk boyayabilirsiniz. Örneğin biz de iki tarafını farklı yeşil boyayarak devam edebiliriz. Evet, bu esnada birazcık kitaplar hakkında konuşabiliriz. Kitap okumayı çok sevdiğinizi biliyorum. Hele okumayı yeni öğrenen miniklerim. Okudukça yeni yeni şeyler öğrenmek, yeni dünyalara yolculuk etmek çok zevkli, çok güzel bir şey. Ben de kitap okumayı çok seviyorum. Kütüphaneler Haftası'nı da canı gönülden kutluyoruz. Evet, şimdi kıyafetini boyuyorum, kollarını. Ancak miniklerim, bir de şunu istiyorum sizden. Şimdi bu ellerini arkaya doğru döndüreceğiz, bir kitap yapacağız ya. O yüzden figürümüzü şu şekilde kolunun arkasında boyamanızı istiyorum. Evet, bu bir ayrıntı. Hemen ters çeviriyorum çizimimi ve arkasını da renklendiriyorum. Evet, şu kadar. Aynı şekilde bu kolunu da buraya kadar renklendiriyorum. Buraya da farklı bir renk yapabilirdik aslında. Renkli giyinmek de çok eğlenceli, çok güzel çünkü. Evet. Şimdi de hemen ten rengimi alıyorum ve kitap okumayı seven güzel çocuğumun yüzünü boyuyorum, kulaklarını boyuyorum, renklendiriyorum. Keçeli kalem de kullanabilirsiniz. Ama ben pasteli tercih ediyorum. Pastelin renkleri çok daha canlı. Evet. Şimdi ellerini, iç taraflarını ve az önce devam ettiğim gibi dış taraflarını da boyuyorum. Siz daha özenli, daha yavaş boyayabilirsiniz. Evet, bu çizimimin e, belki daha pratik halini internetten de bulabilirsiniz kalıbını ama ben size zaten en kolay halini çizdiğimi düşünüyorum. Evet, şimdi açık yeşilden de bu tarafının kolunu boyayalım. Evet. Boyamayı da çok sevdiğinizi biliyorum. Renkleri çok sevdiğinizi biliyorum. Mesela biz burada yeşili ne kullandık? Sizinle öğrenmiştik. Ara renk olarak kullandık değil mi? Ana renklerimiz neydi? Şurada da görebileceğiniz üzere kırmızı, sarı ve mavi bizim ana rengimizdi. Ama bu çocuğun kıyafetini ara renk yaptık. Yeşil. Yeşil nasıl oluşurdu? Hatırlıyorsunuzdur umarım. Sarının içine çok az mavi kattığımızda yeşil rengi buluyorduk. Yeşile birazcık siyah kattığımızda da koyu yeşil buluyorduk. Evet, şu şekilde kollarını açtı. Bize sarılacak. Evet, saçlarını boyayalım. Saçları ne renk olsun sizce?
Mesela siyah olabilir, kahverengi olabilir, kırmızı olabilir, pembe olabilir, her renk olabilir. Bütün renkleri çok seviyoruz. Şu şekilde kahve yapalım biz. Dilersek mesela çok kitap okuyan çocukların gözlük taktığını görüyoruz değil mi? Gözleri bozulabiliyor. Yani yakından televizyon izlemek ve yakından kitap okumak gözlerimizi bozuyor. Çocuğumuza gözlük de yapabiliriz. Yapalım mı? Ne dersiniz? Evet, şöyle çizebiliriz. Bizim çocuğumuz gözlüklü olsun. Herkes kendisini çizse çok güzel, eğlenceli olabilir aslında. Evet. Şimdi oluşturduğumuz figür gayet şirin bir şekilde elimizde. Ben ne yapıyorum? Figürümün şu alt tarafını bir santimden geriye doğru ayakta kolay durabilmesi için büküyorum. Evet. Bir tek elime kitabı kaldı. Şimdi kitap yapmaya geçelim. Evet. Şimdi kitabımızdan devam edelim. Evet, bu çalışkan çocuğumuz, kitap okumayı seven çocuğumuz için bir kitap hazırlayacağız. Evet. Yaklaşık hemen ölçeyim sizin için. on on bir santime hmm, yedi santim. Evet. on santime yedi santim bir dikdörtgen oluşturdum. Şimdi onu şu şekilde ikiye katlıyorum. Minik kuşlarım. Evet. Bu benim kitabım olacak. Şöyle kitabımın arka cilt kısmını birazcık e, etli görünsün diye, kalın bir kitap görünsün diye katlıyorum. Onu size birazdan şimdi yakından gösterebilirim. Evet, şimdi kitabımın dışına bir desen çizelim. Ne çizelim? Ne istersiniz? Hmm, mesela ben e, Elif'in Rüyası diye bir kitap okumasını tercih ederim bu tatlı çocuğun. O zaman yazımı yazabilirim. Evet. Elif'in Rüyası olabilir mi? Evet. Bir de ne yapalım? Çiçekler çizelim. Bunları siz de çok güzel çizeceksiniz biliyorum. Minik minik çiçekler olsun. Bahar çiçekleri. Evet. Bunları da keçeli kalemle de boyayabilirsiniz. Şimdi yazımız için önce keçeli kalem kullanıyorum. Daha kolay oluyor. Evet, şöyle yazdığım yazının üzerinden gidiyorum. Siz de güzel bir hikaye kitabı düşünebilirsiniz. O hikaye kitabının hatta içine de hikayenizi belki yazabilirsiniz. Çok eğlenceli olur. Evet, şöyle biraz da süsleyelim. Evet, Elif'in Rüyası olsun kitabımızın adı. Şimdi minik minik pembe çiçekler olsun diye düşündüm ben. Şu şekilde çizdiğim çiçekleri. Bunları çizmeden de yapabilirsiniz. Ben size göstermek için örnek olsun diye düşündüm.
Evet, şöyle etrafını çizebiliriz. Birbirinden güzel rengarenk çiçekler yapmak mümkün. Evet, yapraklarını da yapabiliriz. İstediğiniz gibi, dilediğiniz gibi bir hikaye kitabı ve süslemesi hazırlayabilirsiniz. Şu şekilde çizebilirim. Evet, bu da kitabımın etrafı olur. Evet, arkasına da şöyle yapalım. Ben sizin için eskiz hazırlarken kent eğitim yaptım gördüğünüz üzere. Okulumuzun kitabını okuyan. Gene zeki. O da mı gözlüklü olmuş? Evet, gözlüklü bir öğrenci olmuş. Evet, içine de bence, ben şu an yazmıyorum ama mesela anneniz için, öğretmeniniz için ya da benim için bir mektup yazabilirsiniz. Küçük küçük çok güzel olur. Evet, şimdi o kitabı geldi, sıra geldi. Bu zeki öğrencimin eline tutturmaya. Nasıl yapacağım? Evet, şu şekilde eline vereceğim ve okuyacak. Bunun için şuralardan kat izi yapıyorum. Kollarını içeri katlıyorum. Ardından pirit lazım. Piritimi alıyorum hemen. Şuraya koymuşum. Evet. İki eline pirit sürdüm. Katı yapıştırıcı. Sıvı da olur, fark etmez. Evet, şöyle kitabımı tutacak şekilde. Evet. Bakın bir eliyle tuttu bile. Burada diğer eliyle tuttu. Evet. Harika kütüphaneler temalı bir çalışmamız oldu. İsterseniz kitabı biraz daha küçük yapabilirsiniz. Evet. İsterseniz daha büyük bir kitap yapabilirsiniz. Daha büyük bir figür yapabilirsiniz. Kilitimizi kapatalım. Evet, malzemelerinizi topladığınızı biliyorum. Annenizi yormadığınızı da biliyorum. Etrafı temizlediğinizi de biliyorum. Özellikle temiz olmamız gereken bir dönemdeyiz. Evet, şimdi kitap okuyan çocuğumuzla size veda etmek istiyoruz. Çünkü biz birazcık okuma yapacağız. Görüşmek üzere, sizi çok seviyorum.